Don't know me, too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte Valorant üzerinden nasıl ücretsiz bir şekilde V P alabilirsiniz bunları size göstereceğim. Geçen bir tane video paylaşmıştım. Çoğu kişi bedava V P alamamış, bedava skin alamamış. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Zaten o videoyu izleyen kişiler şu an bu videoda izliyordur. Sizler de kesinlikle sonuna kadar detaylı bir şekilde izlemeyi unutmayın. Şimdi sizlere bedava bir şekilde V P kazanmayı, hesap almayı ve bedava skin almayı göstereceğim. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, şimdi öncelikle sitenin linkini açıklamalar kısmında koymuyorum video telif yemesin diye. Yeni bir sekme açıyorum ve buraya Teknogelir yazmam yeterli. Teknogelir yazıp aratıyorum. Karşıma çıkan ilk siteye tıklıyorum. Burada birinci sırada Valorant bedava hesap alma, Valorant bedava nasıl alınır diye bir yayınımız bulunuyor. İsterseniz eğer bu yayın burada yoksa aramalar kısmına gelip Valorant bedava V P yazarak da bu yayına ulaşabilirsiniz. Girdikten sonra burada gördüğünüz kadarıyla öncelikle küçük bir açıklama yapmışım. Ee, bura, buraya tıklamayın bu arada. Burası reklam. Buraya tıklamanıza gerek yok. Valorant Riot Games tarafından geliştirilmiş bir F P S oyunudur. Burası açıklama kısmı. Burada bedava hesap alma diye bir bölüm bulunmakta. Buradaki hesapları neredeyse her gün yeniliyorum. Buradaki tıkla butonuna bastıktan sonra burada gördüğünüz kadarıyla Valorant bedava hesaplar bir tane şart bulunmakta. Benim Instagram hesabımı takip ediyorsunuz. Burayı takip ettikten sonra istek göndermeniz de yeterli bu arada. Sadece takip isteği göndermeniz de yetiyor. Gönderdikten sonra birazcık bekliyor. Doğrulama yapıyor şu anda. Doğrulama aşamasını tamamladıktan sonra karşımıza beş saniyelik bir alan gelecek. Evet, geldi. Burada beş saniye boyunca bekliyoruz. Sizler de bu şekilde hesaplarınızı alabileceksiniz. Linke git diyorum. Sizlerde yeni bir sayfa açılacak. Ben reklam engelleyici kullanıyorum. O sayfayı kapatıp tekrardan geri geliyorsunuz. Tekrardan linke git diyorum. Burada gördüğünüz kadarıyla Valorant bedava hesaplar. Teknogelir zaten sitemizin ismi burada yazıyor. Bu hesaplar ücretsiz olarak yayınlanmıştır. Parayla satılmaz. Yani çok yüksek hesaplar beklemeyin. Maksimum üç tane skin olabilir bu hesaplarda. Ve maksimum elmas ranklardaki hesapları buraya dizdik zaten. Hesaplara girdikten sonra sorumluluk almış olursunuz. Başınıza gelebilecek her türlü ola-, olaydan siz sorumlusunuz diye burada yazmışız. Ve çoğu kişi diyor ki hesaplar yeni açılmış. iki level hesaplar, bazıları banlı. Bu hesapları, e, on beş bin kişi kullanıyor. Yani son videom kaç izlendi? on beş bin izlendi. Ve burada iki bin ta-, iki bin tane hesap var. Sürekli alınıyor. Ben de her akşam bunu yenilemeye çalışıyorum. E, ilklerden değil de ilklerden seçmek yerine şöyle yedi yüz sekiz yüzüncü sıralardan seçmeyi deneyebilirsiniz. Yani her zaman skinli çıkacak diye bir şey yok. Şansınıza bağlı o.
Bugün atarım. Sizler beş tane denersiniz. Yarın bir daha yeni hesaplar yayınlarım. Discord'da zaten sürekli olarak paylaşım yapıyorum. Yeni hesap paylaştım diye. Telegram'da da paylaşım yapıyorum. Yeni hesap paylaştım diye. Bu oradan takip ederek sizler de yeni hesaplara ulaşarak, e, günde beş on tane deneyerek sizler de hesabınızı alabilirsiniz. Bu arada bu hesapları rank kasmak için vesaire oynamayın. Eğlenmek için oynayın. E, eğlenirsiniz oyunlarda. Rank kasmak için kullanırsanız zaten kullanıcı adı şifre herkese açık bir şekilde olduğu için hesabınıza farklı biri girebilir. Sizler de yüksek skinlerle oynamak istiyorsanız bu hesaplara girebilirsiniz. Şimdi gelelim V P almaya ve skin almaya. Skin almak için zaten V P'ye ihtiyacımız var. Buradan Valorant bedava V P alma bölümünde Tosla ve, e, yayınlardan bedava V P diye bir şey yazıyor. Bunları yapmamız gerekiyor. Tosla ile bedava V P kazanma. Şu anda ben telefonumu açıyorum. Tosla uygulamasına gireyim şöyle. Tosla'dan bedava bir şekilde para kazanıyorsunuz ve birisi yorumlara gelip yazmış ki Tosla'dan Tosla güvenilir mi? Akbank'a çıkarmış olduğu bir uygulama bu arada Tosla. Sizler de açıklama kısmındaki linkten Tosla'ya kayıt olabilirsiniz. Tosla'nın linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. Buradan sizler de arkadaşlarınızı davet ederek para kazanıyorsunuz. Eğer kanıt isteyenler varsa ben Discord'da paylaşacağım şu anda. Toplam kazandığın Tosback bölümünde yüz altmış altı T L yazıyor. Sizler de yüz altmış T-, yüz altmış altı T L kazanabiliyorsunuz. Sadece arkadaşlarınızı davet etmeniz gerekiyor. Bu arada başka yayıncılar da yayınlarında bedava V P dağıtıyor. Yeni yayıncıları izleyerek sizler de bedava V P fırsatlarından yararlanabiliyorsunuz. Yani burada yasa dışı olan kredi kartı çalmadır, değişik değişik şeyler yok. Burada zaten sizlere anlatmışım. Yorumları ben hepsini okudum. Bazılarını sildim. Yorumların hepsini okurken çoğu kişi bedava V P'yi kim dağıtsın vesaire diyor. Doğru diyorlar. Tosla bedava arkadaşlarınızı davet ederek sizlere para kazandırıyor. Aynı şekilde şöyle yeni yayınlarıma da bakabilirsiniz. LoL bedava R P alma bölümünde Tosla ile bedava R P, Innal ile bedava R P, Nice ile bedava R P var. Bu yayının linkini açıklamalar kısmında koyarım. E, buradaki yöntemleri uygulayarak bedava V P de alabiliyorsunuz. Tosla ile arkadaşlarınızı davet ederseniz on T L para kazanırsınız. Innal ile de arkadaşlarınızı davet edip yedi T L bakiye kazanırsınız. Nice ile de arkadaşlarınızı davet edip on T L bakiye kazanırsınız. Her platforma iki tane arkadaşınızı davet ederek sizler de bedava para kazanıp V P alabiliyorsunuz. Yani V P alırken yasa dışı bir şey yapmıyoruz veya legal olmayan bir şey yapmıyoruz. Bunların hepsi arkadaşlarınızı davet ede-, arkadaşlarımızı davet ederek bedava V P kazanıyoruz. Sizler de bu şekilde bedava hesapları ve bedava V P'leri alabilirsiniz. Aynı şekilde site içerisinde ücretsiz kategorimize girerek birçok, e, oyunun, uygulamanın ücretsiz içeriği bulunmakta. Aynı şekilde Turkcell, Türk Telekom, Vodafone gibi, e, operatörlerin bedava internetlerini de burada paylaşıyoruz. Spotify veya YouTube Premium dinliyorsunuzdur. Sizler de buradan ücretsiz içerikleri elde edebilirsiniz. Zaten Valorant oynayan kişilerin çoğu Discord'da kullanıyordur. Sizler de eğer ücretsiz bir şekilde Discord, e, Nitro almak istiyorsanız bu yayını kesinlikle ziyaret etmeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İndirim koduna girerek de buradan bedava kendinize yemek söyleyebilirsiniz. Bu, bu videoyu sabah saatlerinde çekiyorum. on bir otuz dokuz. Bedava bir şekilde şu anda kahvaltı alacağım. Sizler de almak için yemek sepetini kullanın bu arada. Ben bunu daha yeni yeniledim. Trendyol'u bugün yenilerim. Sizler de bu şekilde ücretsiz bir şekilde indirim kodu alabilirsiniz. Yorumlara saçma sapan şeyler yazmanıza gerek yok. Burada zaten sizlere anlattım. Bedava hesap ve bedava V P alma yöntemlerini sizlere sıraladım. Bu hesapları neredeyse her gün yeniliyorum. Her gün deneyebilirsiniz. Bazısı boş çıkar, bazısı dolu çıkar. Bu tamamen şansınıza bağlıdır. Yorumlara eğer bakarsanız bazı kişiler de güzel hesaplar bulmuş ve kullanıyor. Sizler de bu şekilde hesaplarınızı alabilirsiniz ve bedava V P de alabilirsiniz. Bu imkansız değil. Açıklamalar kısmında Discord sunucumun ve Telegram kanalımın linki bulunmakta. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.